Cameraman on the way. Cameraman on the way.
As you can see here, Cihat and
Four, three, two, one. Move out of the way.
Kayıştık. Ya hayır, basılı tut onu, basılı tut. Hep çek. Bir defa çek sonra basılı tut. Ben hakemim.
Polisler.
Kaç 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 Muhammed kaç. Süleyman. Allah belanı.
Come on man.
Bravo. Evet, şu andan itibaren e, gördüğümüz sahne.
Deli gibi savaş yapıyorlar.
Şu anda üç puanı kaptı yerde, minderde.
Yıldan. Yerde çimende.
üç puanı kaptı. Dönecek mi? Arkasına geçti. Bir puan daha. Şu anda acayip bir duruş. Cihat'ın gözler morardı. Abi bak yanlış belki de.
Yok yok, daha değil daha değil. Tamam bitti. Bitti lan. Bitti. Bitti diyorum ya.
Kim yanıyor?
Eh, come on man. Doğru yapar.
Sen bana kafanı aldığımda niye yanlış aldın? Sen niye benim kafamı aldın?
Tamam, boyundan geçtim abi böyle bak.
Bir de bu, bunu yapmakla bunu yapmakla bunu
Ne tamam.
Hayır, sen, sen böyle geldin.
yapmak aynı şey.
Buradan aldım. Böyle alsaydım bir şey olmaz.
Ya sonra ben de onu da yapamazsın ki sen.
Greco ne?
Serbest de bunu da yapabilirsin.
Minderde. Hayır, bunu alamazsın abi.
<laughs>
Bak nasıl alacaksın?
He?
Nasıl alacaksın?
Böyle.
Buradan böyle alıp buradan böyle kalkacaksın.
Tamam, böyle alabilirsin. Tamam. Tamam ama sen öyle yapma. Sen buradan geç.